Yalanların bile bile avucumda ama geçmiyor günler artık. Omuzuma bin yükler, bunları ölsem de unutmam artık. Beni vurma yalanların bile bile avucumda ama geçmiyor günler artık. Omzuma bindi yükler, bunları ölsem de unutmam artık. Bir, bir dakika dur dur zamanı kurdum, her şey tamamsa bardağı doldur koştum.
Ben yaptım kent hız. Her bir kankam leşer kankam puşt. Hep sarhoş ve her gün iş. O kadar çok kirleş. Kokarım almam duş.
Kokarım almam duş ah.
Başlıyor hadi bakalım.
Kırmızı yana.
Kırmızı tam genç.
Uuu adam.
Hayır hayır, tam geç kaldım.
Hepinizden özür diliyoruz.
Adam.
Bence onlar da bizim redde amına.
<laughs> Bence de bence de onu diyecek.
Adam atsana.
Ben gitmem oraya.
Git la harbi la. Git be git la. Ama ölme.
Ya kafama dört tane adam çıkarsa hepsi senin suçundur bu arada.
Alakası yok.
Tutuşturu yok. Allah Allah.
Bu adama karşı ne yarramayacağım ya. Neyse dur bakayım. Ondan önce üç oluyorum. Oldum daha.
Evet, ikimiz de öldük.
yedide bu salağın flash gelir. Ay ananın.
Diyor.
Ne oluyor, ölüyorsun galiba. O nasıl bir çar lan öyle?
Duvardan sekiyorum işte. Olayı bu.
Hopsun. <laughs>
<laughs> Ya salak. Gelemez o, sana öyle geliyordur o.
Alakası yok oğlum. Bak şu an yavaş.
Bomboş ultiydi bu. Ay ben ne yaptım?
V ölüyor mu? Vay pardon. Ölmüyorsun vay.
Of.
Ya abi yani vallahi.
Böyle mi hissediyorlarmış ben Warwick oynarken ya?
Bu.
Bomboş ulti. Eleman oynamayı da bilmiyor ki.
Ya gel swap attak ya, git git mid'e git mid'e git.
Dur dur bir dalayım da buna.
Git.
Gideyim mi?
Ben geliyorum. Git git.
Tamam gittim. Warwick de midi gidiyor.
Bu Warwick daha eğlenceli herhalde bu amına koyayım Warwick. Nereye gitti oğlum bu?
Lux'a koşuyor.
Sen misin ilacım? Ben kalbim.
<laughs> Az siktir. Lux git Lux.
Çık çık çık.
Lux kaç. Geliyor hala geliyor hala geliyor.
Ya gelir o gelir o gelir o kokusunu alıyor.
Tek hakikat neticedir.
Bu kili ben alayım da tadı.
Kim amına koyayım ya? Ya sen beni mi keseceksin? Amına koydumun eşeği seni. Hadi siktir git. Oğlum bu ne Warwick ikide iki aldı ya.
Aldı beni de öldürdü çünkü.
Güzel. bin sekiz yüz altınım var. Hatta bin dokuz yüz altınım var. İyi oldu. Şu hala öldürün güzel.
Ya.
<laughs> Yav. Yav dedi öyle. Neyse gideyim. Ya amına koyayım. Hadi gittim Warwick'i keseyim. Daha tatlı.
Warwick biraz zorlayabilir ama dikkat et.
İçinden geçerim.
Mahvolmuş almış bir de ya. Bari
Tamam oğlum, ikimizin itemleri aynı. Sadece bende hatta tek kılıç var. Benimki daha iyi. Ne oldu ya? İşçikler gitti ama. İşçi kurtçukları gitti ya. Lanet olsun.
şey doğru, vadi dolmuştur.
Yavaş basan buna koy.
Basmam lazım. Hop tek. Bu Kong'u keser miyim?
Gel bakalım. Ha, Warwick durdu orada. A F K Warwick. Hadi neredesin lan? Ananı... Ah tam burada. Gel lan buraya. Oy ulti attı reisim. Ananı sikeyim öldürüyor gibi.
Adamlar üç canla kaçıyor bak, adamlar üç canla kaçtı yine.
Şu bota gideyim de bir iki de iki atayım ben.
Bota gel bo gidek.
<laughs>
Ben de çalacağım çünkü.
Allah Allah. Sen benden kill mi çalacaksın?
İnşallah Tahm Kench çıkmaz şuradan bir yerden. İnşallah ben ölmem.
Ne oluyor ya? Ben gelemedim daha. Öleceğim biliyorsun değil mi? Öleceğim biliyorsun değil mi? Yok. <laughs>
<laughs> Aa, adam bariyerle kurtuldu.
Yok.
Şaka mı bu ya?
Affet beni beni koruyamadım seni ben doyamadım.
Ananı sikeyim geliyorlar. Ne yapıyor oğlum bu?
Öldürsen o Master'ı ya.
Ana da aldı. Lux sikerim ananı ha. Sen öl. Sonra ah!
Ar arkanda Warwick var. Warwick'e dal var.
Warwick sikeyim, o da ölecek. Ne oldu lan Warwick? Aa buradaymış. İyi bari.
Ya bitir oyunu ya. Hep, hepsi.
Ben niye alamıyorum?
Hocam bana bir yardım.
Ya bir dur amına koyayım.
La iki kişiler.
Tamam siktir et. <laughs> Benim benim şey ama boş vermişlik. Siktir et amına koyayım, iki kişi olsunlar ne olacak?
Biz T F siz niye iki kişi adamların inhibitörlerine kadar gittiniz? Gerek yoktu hiç. Sonra gittik teker teker. Bizim support niye on bire dört ya?
<laughs> Lux çünkü.
<laughs> Killlerimizi itinayla çalıyor.
Lux
Allah'ın kitabını, dinini, imanını, Kur'an'ını, kitabını, yaşlı neneni, topal dede.
olduğu için hadi ejder alalım. Neyse.
Adam beni o kadar umursamıyor ki. Ama şimdi ölecek. Ölmeyecek.
Ölsen altıma sıçarım burada.
Ölmeyecek.
<laughs> Altıma sıçarım burada.
Ölmeyecek. <laughs> Ölmeyecek.
Abi şaka gibi amına koyayım. Dur kasesi.
Tuttum.
Sana amına kodum. Ah oh.
Yetişmedi. Ama keşke bende artık kilim olsun.
Kanka biz oyunu bitirdik ama sen bilirsin.
Çaldım. He.
Ya orası.
<laughs> Beleş kill.
Amına koydum seni.
Beleş kill.
Aa ölüyorum galiba.
Daha ejderine S S atıyor. Oyun bitti oyun.
Ananı sikeyim kule. Değil mi? Amına koyacağım senin.
Bitirme bitirme.
Aynen kanka evet. Oy oy oy. Oynadık ama nasıl çam ya.
Oh. Elimize sağlık ya.
Kamil.
Yone honor.